Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu maç Kar doksan sekiz oynayacağım. Bu sezon sniper çok tercih ediliyor. Dilerseniz videoya geçelim.
Arkamız adam. Geldi adam.
Tamam, silah yok. Ne oldu la öyle?
Gel buraya. Adam da.
Üstten nereden geldi bu Allah aşkına, üstten nereden geldi?
Zırh kırık.
Beyler üste çıkın. Üste çık üste.
Kaldırıyorum abi.
Geldi adam. Geldi adam.
Arkamdan gelecek, kapıya mayın attım. Yukarı çıkın.
Aşağıda. Aşağıda.
Silahım yok, tabancayla oynuyorum sabahtan beri.
Senin gibi Black Ops var ya.
Mark the target. Fire over here.
Ne oluyor la? Senin yüzünden sağa kaçamadım.
Vay.
Ne geziyorsun yanımda ya?
Yalana bak hele yalana.
Vallahi sağa kaçamadım. Bir git ya.
Abi yalanın batsın abi.
Allah Allah. Gidemedim sus. Senin yüzünden geçemedim sağa. Allah Allah.
Abi tamam.
Dibime girmiş ya.
Lan yanımız çekti la o da. Murat abi adam var önünde. Üstümüz de var.
Olsun.
Gel gel. Furkan geçebilecek misin?
Abi ben hep armor basayım.
İstiyorsan rushlayalım ona.
Geçtim, sniper bakıyor.
Throwing smoke.
Atla da bu armor'u kırık aşağı. Kaçıyor.
Öldü o. Bağırma lan, sakin ol. <laughs> Geliyorum tekrar. Solumuz tehlikeli. Sola çok göstermeden görevimize gidelim.
Sola gidelim, çekelim sen.
Let's go Murat abi gel. Aynen gel gel gel.
Gel o zaman ben buradayım.
Gel gel görev derken loadout'a gidelim gel.
Allah Allah.
Buy station identified.
Allah Allah.
Şş, üste.
Mark the target.
Down oldu.
Zırh kırık. Abi diğer hepsi sıkıyor. Armor kırık.
Tamam, süpersin.
Nereden ateş etti bu az önce?
Yakın yakın. Ya, yakın adam. Haritada gördünüz.
Zırh kırık. Üstteki down.
Mermi yok ya. Üstteki bayağı yedi. Şurada şey var.
Beyler yardım lazım.
Throwing stun.
Umut abi yanındayım.
on altı mermi var. Nereye yardım?
Ne lazım abi?
Çektim birini.
Fare.
Attım.
Kaç bitirdik orada?
Lan sesini duydum. Dingil ne yapıyorsun orada?
Şuraya baktınız mı şuraya? Orada bir adam var.
O down işte abi.
Onlar rushladı bu abi buraya.
Lan ne ara rushladı o adam az önce?
O öldü abi.
Allah Allah. Rushladı diyor.
Abi onu düşürdüm, arkadaşları buradaydı.
Orada bir adam daha vardı ha. Ya bu sallıyor ya hemen. Onlar rushladı diyor falan. Beni deli ediyor.
Abi bugün kızı kızsın ya sen de.
Gergin ya bugün, gergin valla. Tek çok tehlikeli. Çok iyisin. Kırmızı olduk.
Aa, seçil var abi, seçilmiş.
Gördüm adamı.
Nerede gördün adamı?
Bir tane down'um var.
İşaret var mı abi?
İki tane down'um var. Oraya oynadım ben. Let's go. Arkamızda beyler. Gelin.
Check your fire!
Benim.
Aa, kırmızı kapısı ise abi.
Aynen.
Ben atlayamadım lan oraya. Allah belanı versin.
Kırmızı olduk beyler. Arkamda adam. Arkamda.
I'm taking fire!
Diğer fabrika büyük.
Moving here.
Bu mu? Geçeyim mi bir?
Evet abi. Gidin.
Geç. Nereye gittim lan?
Abi o tam önünde gitmemiz lazım. Evet, yakın bir yer abi.
O ne oğlum, ne ballı adamım lan. Adventure U A V çıktı. <laughs>
Bas Advance'e. Görelim etrafı. Bas abi.
Al buyur canım. Arkamız.
Şu adam vurduk.
Abi seninki.
Adam tepede.
Kırdım zırhını ama. Kankası geliyor yandan.
Tepeye çıkıyorum.
Furkan çıktı öldü. Ha?
Ölme ya. Oraya nereden çıkacağım oğlum ya?
Abi burada merdiven var.
Arkadan çıkılıyordu da. Ne sıkıntı yok ya.
Ya bu çivi tabancası çok güçlü ya.
Maalesef ya.
Extra lethal's here.
Adamlar geldi lan. Adamlar geldi. on yedi metre hafif sollu. on bir metre önümüz. kırk üç gittiler. Bak bak kapıdan çıkıyor.
Abi gördüm. Buradalar.
Area's been looted. Watch for enemy contact.
Ona başka biri sıktı ama abi.
Shield basıyorum. Down ettim onu.
Biri bitti. Biri armor basıyor.
Mermin on yedi mermi.
Aşağıda, aşağıda.
You will be fine.
Var mı shield'ın fazladan hiç?
Bu araba attım.
Geldi la, geldi.
Gelmiş. Zırhı kırık aşağı atladı.
Pardon.
Marking armor.
Seçilim var mı abi?
Aldım şimdi.
Beni çektiniz çektiniz. Çekemediniz öbür taraf, öbür taraf.
Abi çektim ben ya.
Adam aşağıda mı duruyor? Adam oradaydı.
Evet aşağı atladı.
Orada.
Marking waypoint.
Şuradan girdi en son.
Moving here.
Canı bir, canı bir. Geri gel, bir kişi, bir kişi daha alabilir.
Abi iki kişiler.
Sen geri gel. Buraya gel, ben koruyacağım seni.
Sakladım. Diğeri yükseliyor.
Bendim o.
Çıktı abi araba arkası. Down.
Selfie'ni basıyordu. Nice, çok iyisin.
Araç geldi bize önümüzde.
Hop hop hop, dağda adam var. Down oldu. Tamam, bitti onlar beyler.
Abi ghost aldım direkt.
Ben de ghost çektim direkt.
O zaman ben de koç çekeyim. Ne yapayım? Silah yok ama idare edeceğiz. Şu kimin?
Abi
Yerde var, yerde var.
Waypoint marked. Please disregard.
Ee, oynayalım mı?
Abi karşıya geçmemiz lazım zaten.
Ne oluyor?
Adam bana ne? Nasıl ben onu göremedim, o beni görüyor lan.
Karşı tarafa geçelim.
Zırhı kırık.
Armorum yok. Devam ediyor.
Sen bana atmıyorsun abi.
Çok güzel verdi onlara ya. Şu binayı alıyorum beyler. Adam var burada.
Arkandayım abi. Çatıda.
Burayı direkt alt kattan devam edelim istiyorsanız yukarı çıkmadan. Hı?
Tamam. Abi ben yukarı çıktım, maskem var.
Aa, çok iyi verdi beyler. Gel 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 gel. Furkan hiç riske girme, atla gel buraya.
Çatıdaki öldü. Geldim abi.
Murat abi kayayı alıyorum. Düşürdüm bir kişiyi üstte.
Görüntüm yok orada ya.
Yeniledim.
Sağımız sağ sağ.
Düşürdüm. Aşağı düştü.
Regroup in the safe zone.
Bize gelecekler.
Selfie var buranın.
Turuncuya dikkat. Turuncu var. Bilginize.
Bakıyorum oraya da.
Abi ben atladım.
Buradalar. Kırık, kırık hepsi.
Down oldu.
Çektim onu.
Harikasın. Bu zımbırtının üstü var.
Eksik biliyorum.
Down oldu.
Bu da, bu da.
Murat abi arkan arkan arkan.
Sağ taraftaki adam ateş ediyor. O köşedeki.
Down abi o.
Down oldu mu?
Evet oldu Murat. Tamam.
Geldi geldi geldi. Öldü o da. Onlar kaldı.
üçe ikisiniz.
Arkadan biri öksürüyor.
Sağ taraftaki adam aynen.
İki kişi kaldı.
Aynen. O kaçırdığım
Nice.
Şuna bak hele sıfır kill anasını satayım.
Helal lan.
Allah Umut abi sen de kusura bakma abi.
Ben çalmışım oğlum senden. Videonun sonuna geldik. Keyif aldıysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.